Türkiye'de birçok film var ancak bazıları hiç beklenmedik şekilde az izleniyor. Neden bazı yapımlar göz ardı ediliyor? İşte en az izlenen Türk filmlerinden bazıları. Kış Uykusu eleştirmenlerce övülse de izleyici sayısı oldukça düşük kaldı. Bu durum derin ve ağır bir hikaye anlatımından mı kaynaklanıyor? Sarmal filmi ise ilginç bir senaryoya sahip ama izleyici kitlesi bulmakta zorlandı. İzleyiciler belki de alışkın oldukları türlerden uzaklaşmak istemiyor. Kara Komik Filmler serisi de ilginç bir örnek. Beklendiği kadar ilgi görmedi ama neden? Belki de komedi anlayışındaki farklılıklar etkili oldu. Gözüm Dağı ise toplumsal sorunları ele almasına rağmen izleyici sayısında hayal kırıklığı yarattı. Bu filmler Türk sinemasının çeşitliliğini gösteriyor. Ancak izlenmemeleri sinema dünyasında bir kayıp mı? Belki de izleyicilerin bu yapımlara daha fazla şans vermesi gerekiyor. Unutulmamalı ki her film bir hikaye anlatıyor ve her hikaye dinlenmeyi hak ediyor.